Soru çözümüne devam ediyoruz. 45 faktöriyel eşittir 3 üzeri n çarpı k ifadesinde n'in en büyük değeri nedir? Burada 3'ün asal olduğunu görüyorsunuz. Yani bu asal sayıdan kaç tane var? K'da diğer sayıları ifade ediyor. Bunu nasıl yapıyorduk? 45'in içinde 3 arıyorduk. Devamlı bölerek yapıyorduk biz bunu. 45 kaça böleceğiz? 3'e böleceğiz. Kaç defa var arkadaşlar? 45'te 3. 15 deseniz 15. Tekrar 3'e bölüyoruz. 15'te kaç tane 3 var arkadaşlar? Evet, 3'e bölüyoruz. 5 defa. 5'i 3'e böl. Bir defa. Artık 1 3'e bölünmediğine göre şu şekilde işaretliyoruz. 1, 5 ve 15. Topla bunları. 15 artı 5 artı 1, 21. Yani 21 tane 3 vardır. 3'ten 21 tane. Üstüne yazıyorum. 21. N'in en büyük değerini sormuş. Biz de en büyük değerini bulduk. 45'in sondan kaç basamağı sıfırdır? Şurada bir sayının içinde sıfır aramak için 2 ve 5 çarpanlarını arıyoruz. Yani şurası 45 faktöriyel eşittir 10. Sondan kaç basamağı sıfırsa yani 10'da 10 içinde 10 arıyoruz. 10 olması gerekiyor. 10 üzeri y diyelim şuna. Bir de diğer sayılar. Şuna da k kalan sayılar. 10 üzeri y çarpı k. Arkadaşlar 45'in içinde ne arayacağız? Yani 10 çarpanını arayacağız. 10 çarpanını bulduğumuz zaman kaç tane sıfır olduğunu ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz. Ama bizim verdiğimiz kural yani 45'i devamlı 10'a bölmemiz gerekiyordu. 10 asal bir sayı değil. Sadece asal sayılar için geçerliydi. O zaman bunu asal çarpanlarına ayırmanız gerekiyor. 2 çarpı 5. Üstünde ne var? Y var. Çarpı kalan sayılar. 2 üzeri dağıtıyorum bunu. 2 üzeri y çarpı 5 üzeri y çarpı kalan sayılar. Bakın şu anda 2 ve 5 çarpanlarını ayırmanıza gerek yok. 5 çarpanını aradığınız zaman bu size sondan kaç basamağın 0 olduğunu verir. 45'i 5'e yani en büyük asal çarpanı arayacaksınız. En büyük asal çarpan 5'tir. Sondan kaç basamağı 0'dır diye sorulduğu zaman 5'i aramanız da yetiyor. 5'e bölmeniz yeterli. 5'e bölüyorum.
Ne çıkar arkadaşlar? 45'te 5 kaç defa var? 9 defa. 9'u 5'e bölüyorum. Kaç defa var? 1 defa. Toplam 9 kere 5 45. Buraya yazmanıza gerek yok. 9'da 5 bir defa. 1 5'e bölünmüyor. Burada bitiyor işlemimiz. 9 ve 1. Topla git. 9 artı 1 eşittir 10. Evet, kaç tane? Sondan kaç basamağı? Sondan 10 basamağının 0 olduğunu görmüş oluyorsunuz. 91 faktöriyel eşittir 21 üzeri m çarpı n ifadesinde m'in alabileceği en büyük ve en küçük değer. Burada m'in en büyük değeri için yine 21 asal bir ifade değil. Asal olmayınca hemen asal çarpanlarına bölüyoruz. Artık otomatikleştik. 91 faktöriyel eşittir 21 7 çarpı 3 olarak yazılabilir. Üstünde m var. Çarpı n. Dağıtıyorum. 7 üzeri m çarpı 3 üzeri m çarpı n. 91 faktöriyele eşit bu. Bu ifadede şimdi 7 en büyük 7'yi aradığımız zaman m'in alabileceği en büyük değeri buluyoruz. 91'i neye bölüyoruz? 7'ye bölüyoruz. 91'de 7 kaç defa var? 10 defa deseniz 70, 12, 84, 84, 13 deseniz 13 defa var. 13'ü de 7'ye böldüğümüz zaman kaç defa var? Bir defa. Bundan sonra da zaten 1 7'ye bölünmüyor. Şu ikisinin toplamı bize sonucu veriyor. 14. 7 üzeri şurası kaçmış arkadaşlar? 14. En büyük değer, m'in alabileceği en büyük değer, en büyük değer 14. En küçük için tekrar bölmenize gerek yok. Burada pozitif sayılar olarak verilmiş bize. Bakın mn, bu ifadelere dikkatli bakmanız gerekiyor. Pozitif sayı olduğu için yani en küçük pozitif sayıyı alıyorsunuz zaten. 3 üzeri 1, yani 1 verdiğiniz zaman en küçük değerine ne yapmış olursunuz? Ulaşmış olursunuz. 3 üzeri m, o da eşittir 3 üzeri 1, en küçük değer.
Bir başka sorumuz. Yine 160 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Yine asal çarpanlarını ayırmanız gerekiyor ama bu soruyu pratik çözelim. Yani 160'ın içinde 5 ararsak daha önce 2 ve 5 çarpanlarını arıyorduk. En büyüğüne bölüyorduk. Burada 160'ı direkt 5'e böldüğünüz zaman buluyorsunuz sonucu. 160 bölü 5. 160'ta 5 kaç defa var arkadaşlar? 20 defa deseniz 160'ta 100 eder. 30 deseniz 150, 32. 32 defa var. 32'de 5 kaç defa var arkadaşlar? 6 kere 5 30, 6 defa. 6'da 5 bir defa. Bakın 160'ta 5 kaç defa? 32 defa. 32 kere 5 160 eder. Yine 32'yi de 5'e bölüyorum 6 defa. 6'yı tekrar 5'e bölüyorum 1 defa. Sonuçlarını yazmamıza gerek yok. Söylediğimiz gibi direkt 1, 6 daha 7, 32 daha 39. Toplayıp gidiyorum. 32 artı 6 artı 1 39. Yani şurada 39 tane sıfır var. Şöyle diyelim. 0, 0, 39 tane. Kaç tane? 39. Alt tarafa bakalım. 40'ı 5'e böldüğümüz zaman 40'ı da şurada bölelim 5'e. Kaç defa var 40'ta 5? 8 defa. 8 kere 5 40. 8'i 5'e bölüyoruz. Bir defa. 1 kere 5 5. Topla git. 8 bir daha 9. Burada da 9 tane 0 var. 9 tane 0. 1, 2, 3, nokta nokta. Şöyle gösterelim. 9 tane. Biliyorsunuz şu anda 39'u 9'a bölerseniz yanlış bulmuş olursunuz. Yani şu şekil yukarıdan bir 0 gider. Bunlar sadeleşir. Aşağıdan bir 0. Aşağıdan bir 0, yukarıdan bir 0. Toplam kaç tane gidecek? 9 tanesi gidecek. Yani 39'dan 9'u çıkarırsanız kaç kalır? Sadeleşme sonucu sadeleşmeyle kaç kalır? 30 işlemimizin sonucu olur. Buradan 9 tane, şuradan 9 tane 0 ne yapar? Gider. 30 tanesi yukarıda kalır.
Güzel bir soruyla devam ediyoruz. Y eleman doğal sayı 10y eksi 120 bölü y. Bakın bu ifadelerde hemen ayrı ayrı yazıyorsunuz. 10 bölü y. Bunu yöntem olarak kazanıyoruz. Bölü y eksi 120 bölü y. Şunu ayrı olarak yazabilirsiniz değil mi? Payda bir defa yazılıyordu. Y'ler birbirini götürür. 10 eksi ne kalır işlemin sonucunda? 10 eksi 120 bölü y. Burada y'nin alabileceği değerler diyor tam sayı olması için. Y eleman bakın doğal sayı. Doğal sayı olduğu için pozitif bölenlerini alıyoruz. Yani 20'yi bölen sayılar. Biz bunları tek tek deneyemeyiz. Yani işte 120 1'e bölünür, 2'ye bölünür. Hemen 120 asal çarpanlarını ayırıyoruz ve üstlerin bir fazlasını çarpıyoruz. 120'yi 2'ye bölün 60, 2'ye bölün 30, 2'ye bölün 15, 5'e bölün 3, 3'e bölün 1. 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1. Verilmediği zaman üstte gizli 1 vardır. Üstlerin bir fazlasını alıyoruz. 3 artı 1 çarpı 1 artı 1 çarpı 1 artı 1. Bunu çarptığımız zaman 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Yerine alabileceği 16 tane değer vardır. Burada sonu n tane 0 var. Sayısının yani 0 olduğu zaman biliyorsunuz ne çarpanını arıyorduk? 2 ve 5 çarpanlarını arıyorduk. Yani onu arıyoruz. Bunu aramak için şunu ne olarak yazabiliriz? 16'yı 2 üzeri 4 olarak yazabiliriz. 2 üzeri 4 ya asal çarpanlarına ayrılmış şeklidir. Şurada 10 çarpanını arıyorduk. Onu ne olarak yazabiliriz? 5 çarpı 2 olarak yazabiliriz. Bu n taneydi. Üstüne n yazdık. 2 üzeri 4 nedir arkadaşlar? 16'dır. Yine 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri n çarpı 2 üzeri n. Bakın böyle şu şekilde eğer pozitif, eğer bu şekilde tam bölenlerini ararsanız yanlış yaparsınız. Yani şunları tabanlar eşit, üstleri toplamanız gerekiyor. 2 üzeri 4 artı n çarpı 5 üzeri n. Tam bölenleri sayısının tam bölenleri sayısı. Tam bölenleri dediğimiz zaman üstlerinin bir fazlasını bir de 2 ile çarpıyorduk. 4 artı n artı 1 N artı 1. 5 artı n, bir de 2 ile çarpıyoruz. Başında 2 var. Çarpı n artı 1. Şu şekilde eşittir kaça arkadaşlar? 120'ye. 120'yi 2'ye bölerseniz 60 kalır. Şurasını çarptığım zaman 5n artı 5 daha